Şimdi ilk olarak diz kireçlenmesini konuşacağız. Diz kireçlenmesi neden oluyor? Sadece yaşlılıktan mı oluyor yoksa illa yaşlandığımızda dizlerimiz kireçlenecek mi?
Hayır.
Hocam.
Genetik var. Bütün hastalıklar için yüzde otuz kadar etken bu zaten.
Hı hı.
Ama çocukluktan itibaren kilo, kilo büyük bir problem.
Hmm.
Yani genetik sadece hastalık yapmıyor tek başına. Mutlaka çevresel şartlarla kilo gibi, ağır taşımak gibi, özellikle kırsal kesimdeki insanlarımız, teyzelerimiz veya ablalarımız e, böyle pürtüklü zeminlerde yürümeleri, tarlalarda, o da menisküs yapıyor, kireçlenme yapıyor.
Hmm.
Bunu belirteyim.
Diz kireçlenmesinde olduğu zaman hangi branştaki doktora başvurmamız gerektiğini de bilelim.
Bunun iki bölüm var bunun için. Fizik tedavi uzmanları ve ortopedi uzmanları. Net bu. Bu konuda ehil, uzman olanlar onlar.
Hı hı.
Yani bunu fıtıkla bağdaştırdığımızda ise fizik tedavi uzmanları yine beyin cerrahlarıyla ortak iki grup ehil bu konuda. Her şeyi bilmeliler bu konuda.
Hı hı.
Diğer arkadaşlarımız maalesef yetersiz kalır. Kardiyolojide ben doktorum, pratisyenlik de yaptım. Ama nasıl yetersiz kalırsam kardiyolojide veya genel cerrahide yetersiz kalıyorsam diğer arkadaşlarımız da primer olarak ortopedi ve fizik tedavi uzmanlarının dışındaki arkadaşlarımız maalesef yetersiz kalırlar.
E böyle bir şey olursa mesela e, bu yanlış tedaviler veya az tedaviler hastalığı daha da e, kötüye götürür mü?
Tabii yani eksik yaptığınız işlem mutlaka hastaya aslında eksik bırak- bırakılmasından dolayı dolaylı olarak bir zarar da veriyor.
Hı hı.
Yani şimdi siz eskiden biz sadece ağrı kesici veriyorduk ama hasta ağrıyı hissetmediği için ağrı kesici vasıtasıyla onun kireçlenmesi veya menisküs yırtığı artarak devam ediyordu. Neden? Ağrı kesici verdiğinizde ağrıyı hissetmediği için rahat davranıyor kişi.
Hmm.
Bel fıtığı da buna benzer. Yani diğer türlü de öyle. Tek yöntemle, manuel terapiyle gibi veya özellikle sınıkçılar hastalara dokunmasalar çok iyi olacak. Çünkü ağrı geçtiğinde hastaya diyor ki bak iyileştin, bitti.
Hmm. Evet, evet, evet.
Ama iyileşmiyor.
Aslında iyileşmiyor.
Hakikaten bu bir süreç. Bazı hastaların fıtıkları normalde bir on iki ayda iyileşirken genelde bizim tarzımız iki ayda filan M R çektirip kontrol ediyoruz ve küçüldüğünü yüzde doksan beşin üzerinde görüyoruz. Ama şu var, bazı hastaların ki uzayabiliyor on iki aya kadar. Bazıları kıkırdak dökülmüşse, işte lastik şambel ilişkisinde lastiğin parçaları, anülüs parçaları dökülmüşse yine fıtık bölgesine bu yirmi dört aya kadar uzatabiliyor. Ama bilinçli gitmek lazım. Ne yapacağız? Tek yöntem değil. Mutlaka Bu işte çoklu yöntem, hani kombine tedavi diyoruz ama birçok insan kullanıyor kombineyi.
Hı hı.
Ama kimin kombinesi daha iyi?
Nedir hocam bu kombine? Evet, kimle? Evet, doğru.
Tabii kimin kombinesi daha iyi?
En iyi tedavi e, yöntemi ne oluyor hocam? Diz kireçlenmelerinde de özellikle.
Şimdi kireçlenmede en iyi tedavi yöntemi diye bir şey yok aslında.
Yok.
Şimdi bugün kök hücre revaçta ama bakıyorum ki birçok doktor arkadaşımız kök hücre adına hani dizin içine verip bırakıyorlar.
Hmm.
Dizin içine verip bırakmamak lazım. E, bacağı kanlandırıcı işlemler yapmanız lazım. Nöral terapi, proloterapi gibi başka işte osteopati, manuel terapisini eklemeniz lazım gibi. Gerekirse kupa, hacamat gibi eklemeniz, ozon eklemeniz gerekiyor. Yağı alıp verenler yanlış yapıyor mu?
Hı hı.
Evet, yanlış yapıyor. Çünkü bazı
Özellikle de bu yöntemlerden uzak durulması gerektiğini söylüyor musunuz hocam?
basit yöntemler, mesela hacamat, sülük gibi uzak durulmasını söylüyorum. Çünkü biraz rahatlatmayı sağlıyor fakat rejeneratif dediğimiz yenileyici işlem mutlaka dize eklemeli. Sadece dizin içine mi? Hayır. Dizin çevresine de eklemeli. Be, bazen biz belden de işlem yapıyoruz diz hastalarına. Mecburuz çünkü iyileştirmeyi biz hiçbir yöntem, şunu belirteyim Çağla Hanım, hiçbir yöntem yüzde yüz değil. Kök hücre de yüzde yüz değil.
Hı hı.
Ama şu var, elimizdeki malzemeyi en ideal kullanmayı başarabilen hekim güzele götürüyor hastayı. En güzele götürüyor diyelim. İdeal çünkü yüzde yüz sonuç çoğu hastada olmuyor ama siz o hastayı artık hiç proteze götürmemek üzere bir girişim yapmalısınız.
Anladım.
O da ideal ve çoklu yöntemi kullanmakla mümkün oluyor. Sadece kök hücre doğru değil. Bunu belirteyim.
Peki ee, yine bu karın yağından veya kemik iliğinden alınan, az önce de sizin söylediğiniz, tamam yeterli değil diyorsunuz ama şu anda uygulanan e, geçerli bir tedavi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Tabii.
Birazcık bahsedelim mi kök hücre tedavisinden?
Tabii.
Diz kireçlenmesinde, eklem kireçlenmesinde.
Şimdi diz kireçlenmesinde eskiden biz P R P'yi tercih ediyorduk. Fakat P R P'de kök hücre az. Ama iyileştirici hormonlar var.
Hı hı.
Sitokin gibi filan, büyüme hormonları gibi. Büyüme hormonu derken iyileştirici anlamda büyüme hormonu. Growth factor dediğimiz için büyüme diyorum. Fakat şimdi elimize kemik iliğinden kök hücre, karın yağından veya göbek kordonundan gibi, alloplast kök hücreler gibi ama hastanın kendisine fiyat olarak da kendi dokusundan makul olan kemik iliği ve karın yağı şu anda. Yani birçok hücre çeşidi var.
Tamam.
Kıkırdağını alıp gönderip biz ürettirip onu da yapabiliyoruz ama biraz daha pahalı yöntem oluyor onlar. Ama karın yağı ve şey kemik iliği daha ideal. Fakat şu var, sadece karın yağı yapıp bırakalım mı? Hakikaten birçok hastada yeterli olmuyor. Kemik iliği de ilave etmek gerekiyor bazı hastalara. Bazı hastalara bir süre sonra başka işlemleri de yapmanız gerekiyor. Ve kontrole çağırmanız gerekiyor hastayı. Yapıp bırakıp göndermek doğru değil.
Olmuyor. Bireysel bir tedavi gözlemliyoruz burada da.
Aynen. Tabii, aynen, tabii.
Peki diz kireçlenmesinde özellikle de son çare ameliyat olmalı diyorsunuz. Neden?
Şimdi son çare demiyoruz aslında. Bazı hastalarımız geldiğinde bakıyoruz ki diz aralığı kapanmışsa hemen siz olun.
Ya da olmalı mıdır diyeyim. Hmm.
Hiç vakit kaybetmeyin. Boşuna da başka yerlerde masraf etmeyin.
Diyorsunuz.
Hakikaten diyoruz bunu. Hasta hazır geliyor, yaptırmak istiyor fakat kapanmışsa tutmayacak. Taşa tohum tutmaz. Bunu belirtiyoruz hep. Bize toprak lazım. O toprak ne? Kıkırdak. Kıkırdağımızı bitirmemek üzere kendimiz önlem almalıyız. Öncelikli olarak kilolardan gerçekten kurtulmak lazım. Yani sizin gibi insanlar diz kireçlenmesine çok gitmiyorlar gerçekten. Siz de yaşıyorsunuzdur hayatınızda bunu.
Hı hı.
E onun için hani
Yani diz kireçlenmesi olacak kadar yaşlanmadığımı düşündüm bir an <laughs> ama olabilir mi yani?
hayır şöyle otuz tabii otuz beşinden sonra maalesef başlıyor.
Erken yaşlarda görülüyor mu?
kırkından sonra bulgular çıkmaya başlıyor maalesef. Hmm. Ama benim babaannem de sizin gibi zayıftı, az yerdi ve doksan altı yaşına kadar ben ne bel ağrısı duydum ondan ne diz ağrısı duydum.
Bana gülüyorlar oradan. Az yerde deyince gülen gülüyor bana oradan. Çok ayıp bir şey bu yapılan. Hocamın karşısında bir... <laughs> Yok yok.
Az yiyorsunuzdur eminim yani.
Ee, o konuyu çok şey yapmayalım hocam.
Hay hay.
Diz e, radyofrekans tek çare mi ondan biraz ya da bir çare sağlıyor mu özellikle de diz kireçlenmesinde?
Tabii şöyle radyo frekansı tercih etmemiz gereken yer esasen yaşlı, ameliyat olamayacak hastalarda diz aralığı kapanmıştır.
Tek başına radyofrekans tedavisinden bahsediyorum.
Buralarda tercih etmeli. Diğer türlü siz genç yaştaki insanlara da yapılıyor. Bunları görüyorum bazı doktor arkadaşlar tarafından. Fakat bunlara radyofrekans yapılması duyu sinirini iptal anlamına, yakmak anlamına geliyor.
Hmm.
Ağrı kesiciyle eşdeğer bu. Yani siz radyo frekansı yapıp dizin ağrısını kesiyorsunuz.
Ağrısını alıyoruz sonra.
Fakat kullanımı artırıyor hasta ister istemez ağrı hissetmediği için. Hmm. Bir süre sonra, belki iki yıl sonra, üç yıl sonra diz aralığı kapanmış olarak geliyor bize.
Hı hı.
Bunu ne yapıyor? Radyofrekans yapmış oluyor. Yani kandırıcı bir işlem oluyor. Yapılmamalı. Radyofrekans çok güzel ama tercih unsuru çok az sayıya saklanmalı.
Ama anladım.
Yani ileri yaşlar ameliyat olamıyordur. Rejeneratif işlemler bugün daha ileride, radyofrekans çok geride kalır bunun yanında.
Peki yürümek kireçlenmelere iyi gelir mi? Biraz üzerine gitmek gerekir mi yani?
Yürümek kilo ile kilo ile yürümek, kilosu varsa kişinin yürümek hiç hoş değil.
Kilosu varsa yürümek.
Onu belirteyim. Çünkü bazı hastalarımızı bir buçuk kat kiloyla, iki kat kiloyla yürüyorlar ve dizlerini hem menisküslerini dejeneratif yırtıyor, kullanım yırtığı, hem de kullanımından dolayı, fazla yük taşıyan kullanımdan dolayı dizlerini kireçlenmeye götürüyorlar. Kıkırdak maalesef dejener oluyor, bozuluyor.
Hmm.
Kilolardan kurtulmak lazım.
Önce.
Yani kalp için biz yürü diyoruz ama diz için de çok yürüme dememiz lazım.
Evet.
Hatta bazı hastaları biz tamamen kesinlikle çok az yürüyün, günlük işleriniz kadar. Ben de doktorum, özellikle yürüme yapmıyorum. Ne kadar?
Farklı egzersizler öneriyorsunuzdur yani mutlaka.
Tabii gün içi tedavi esnasında geziyorum zaten klinik içinde.
Fakat e, özellikle şu kadar yürüyeyim, bir saat yürüyeyim, yarım saat yürüyeyim işlemim yok. Hı hı. Ama havuz işleri çok önemli. Özellikle yürümelerini havuzda yapabilirler hmm. insanlar. Özellikle kilolu insanlar bu enerjiyi orada yapsınlar. İhtiyaçları kadar yürüsünler, o kadar. Yani çok aşırı, her şeyin aşırısı kötü. Merdiven çıkmak kötü. Yürüme bantları gerçekten diz ağrısı, kompart, ön kompartman sendromu yapıyor. Yani patella dediğimiz diz kapağını dejenere ediyor hakikaten. Birçok şeyden kaçınmak lazım.
Peki e, menisküs yırtığındaki tedavi yönteminden bahsedelim.
Menisküs yırtığında yine aynı. Biz birçok reklamları görüyoruz hakikaten. Kolajen kullanımı veya glukozamin kullanımını gibi bunların çok bu işi bitirdiğini anlatan, diz içi enjeksiyonların e, bu işi bitirdiğini anlatan çok reklam görüyoruz ama mutlaka rejeneratif. Eğer gençse hasta, yırtık varsa, gençse mutlaka dikilmeli, peşine kök hücre ilave edilmeli. Hı hı. Sadece yırtığı dikip bırakmamalı. Çünkü menisküs kendi kendine iyileşme potansiyeli çok zayıf. Biz desteklememiz gerekiyor hakikaten.
Hmm.
Yani özellikle sporcularda da onu çok görüyoruz. Yani dikilip bırakılıyor veya öyle devam ettiriliyor. Ama o gençlerin ileride menisküs yırtıkları artacak, diz kireçlenmesine de neden olacak. Yırtık öyle kalmıyor. Yani yırtık, eklem içi kırıklar da öyledir. Tam iyileşmez maalesef. Ee, bir şey boyut farkı yapar, o sürtünme ağrıyı çok artırır, kireçlenmeye götürür insanları. Özellikle de gençlerin menisküsleri kesinlikle alınmamalı. O bir destek dokusu, musluğun contası gibi, o contayı alırsanız musluk su kaçıracağı içi gibi menisküsü de alırsak maalesef kıkırdağa yük direkt bindiği için kıkırdağı dejenere edecek, bozacak.
Hmm. Bozacaktır.
Tabii.
Peki e, fıtık başlangıcı nedir? Biz kendi kendimize bunu nasıl teşhis edebiliriz? Fıtıkla siyatik nasıl ayırt edilebilir?
Aslında siyatik bir hastalık değil. Siyatik sinirin adı. Siyatik siniri etkileyen her şey siyatik ağrısı yapar. Nereye kadar? Belde çıkışından siyatik sinir beş dal olarak çıkar. Bunlardan hangisine basıyorsa veya siyatik bir ip gibi ayak ucuna kadar, parmaklara kadar gider. O mesafenin hangi türünde bir tümör baskı yapabilir, bir yağ baskı yapabilir, bir kanama baskı yapabilir, kendi içinde bir lezyon yapabilir bu ağrıyı. Siyatik ağrısı bu, bu. Ama fıtık yine aynı başlangıç seviyesinde kökü başlangıç çıkış noktasını sıkıştırdığı için yine siyatik ağrısı yapar. Yan kanaldan çıkarken yapar zaten bunu daha çok. Ve dallardan dördü etkilenmiyordur. Bir tanesi o kanalın içine gittiği için lif gibi düşünün. Yani lif sarmalı sinir o.
Peki evet, nasıl anlaşılır?
Başlangıç fıtığı sordunuz. Başlangıç fıtığı basit görüyoruz genellikle.
Nedir? Ve ilerler mi? Onu da soralım.
Tabii ilerler. Başlangıç fıtık aslında en zor iyileşen, biliyor musunuz? En büyük fıtık En kolay iyileşendir, en hızlı iyileşendir. Böyle basite almamamız lazım. Hastalara mutlaka tedbir almalarını sağlamak lazım. İşi büyütmesinler. Hı hı. Yani başlangıç fıtığı biraz basit görüyor genel doktor arkadaşlarımız. Ya bu yapmaz gibi, bu önemsiz gibi. Hayır. En geç iyileşen başlangıç fıtık. Net bu.
Onun mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor anladığımız kadarıyla.
Edilmesi gerekir. Evet.
Peki mesela bel fıtığıyla e, sadece <clears throat> bel fıtığı sadece M R'la mı anlaşılıyor? M R'a bakılıp hangi işlemin yapılacağına karar veriliyor mu? Ya da M R raporuyla tedavi olur mu diyeyim?
Esasen rapor üzerinden işlem yapmak yüzde yüz yanlış hı hı. bir kere. Raporlayan arkadaşımız, M R okuyan arkadaşlarımız bütün vücudun M R'ına baktıkları için o konuda lokal çalışan, o uzman olan hekim kadar o detayı göremeyebilir. Veya hızlı mı işlem yaptığı için, yorum yaptığı için veya sekreter yazarken kaçırabilir. O yüzden mutlaka M R'ın kendisi görülmeli. Hı hı. Fakat şu var, biz M R'ı tedavi etmiyoruz. Neyi tedavi ediyoruz? Kişiyi tedavi ediyoruz. M R'daki her büyüklük hastaların hepsinde bulgu verip ameliyat gerektiren şeyler değil. Belki de o on beş yirmi yaşından itibaren o fıtıkla yaşıyordur. Hiç bulgu yaşamayabilir. Benim halamın kızında, kuzenimde bunu biz net gördük. Koca fıtığı vardı ve hiç bulgusu yoktu. Sonradan ağrı yapmaya başladı ve biz de ameliyat düşündük ama o istemedi ve o zaman biz tedavilerimizle sıfırladı gerçekten. Hmm. Net. Belki kaç kere hayatında biz on yedi on sekiz senedir ona tedavi yaptık. beş altı kere yapmışızdır. Ama her hasta böyle değil.
Anladım.
Yani mutlaka ciddiye almak gerekiyor konuyu. Hasta kendisi sahiplenecek, sadece doktorun yaptığı işleme güvenip de hayatı boş vermeyecek. Yoksa başına cidden işler açar. Hı hı.
Peki son olarak hocam eklemek istedikleriniz var mı?
Hayır.
Bir dakikamız kaldı.
Çok teşekkür ederim. Yani insanımız kilolarından kurtulsun, dinamik çalışsınlar hı hı.
Evet, en önemlisi bu.
ve usta bir doktorları her alan için danışman gibi mutlaka araba ustası gibi yanlarında olsun ve eksikliklerini tamamlayacakları şeyleri onlara danışsınlar ve herkese sağlıklı bir ömür diliyorum.
Doçent Doktor Ahmet İnanır hocamıza